Demokrasi, bu kelimeyi o kadar çok duyuyoruz, o kadar çok kullanıyoruz ki ama bir an durup düşünelim. Gerçekten ne anlama geliyor? Arkasındaki o büyük fikir ne? Yani bu sahiden de halkın iktidarı mı? Yoksa günümüz dünyasında gözümüzü boyayan karmaşık bir illüzyon mu? Gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim. Konu demokrasi olunca hepimizin aklına o meşhur söz gelir, değil mi? Abraham Lincoln'un o efsane tanımı, halkın, halk tarafından, halk için yönetimi. Yani kulağa ne kadar mükemmel geliyor. Güç halktan çıkacak, halk tarafından kullanılacak ve yine halkın iyiliği için olacak. Bundan daha ideali olabilir mi? Peki, bu harika ideal üzerinden onca yıl geçtikten sonra milyarlarca insanın yaşadığı, teknolojinin başımızı döndürdüğü bu yirmi birinci yüzyılda ne kadar geçerli? Hala aynı anlama geliyor mu? İşte bu soru bugünkü sohbetimizin tam da merkezinde yer alıyor. Bu sorunun cevabını bulmak için gelin zamanda şöyle bir geriye gidelim. Nereye mi? Tabii ki her şeyin başladığı yere. Rotamız Antik Yunan, durağımız ise Atina. Kelimenin kendisine bir bakalım mı? Demokrasi aslında kendi tanımını içinde taşıyor. Yunanca demos yani halk ve kratos yani iktidar, yönetim. Halkın yönetimi. Düşünsenize o dönem için ne kadar radikal, ne kadar cüretkar bir fikir bu. Güç artık bir kralda, bir imparatorda ya da tanrıların elinde değil, doğrudan doğruya halkın kendisinde. İnanılmaz değil mi? Ama durun bir saniye. Atina'daki demokrasiyle bugünkü arasında dağlar kadar fark var. Gözünüzde canlandırın. O zamanlar vatandaşlar, yani o günkü tanımıyla vatandaşlar, Agora'da yani şehir meydanında toplanıyor ve kanunları el kaldırarak bizzat oyluyorlardı. İşte buna doğrudan demokrasi diyoruz. E şimdi milyonlarca insanı tek bir meydana toplamak mümkün mü? Tabii ki hayır. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bizim adımıza karar versinler diye temsilciler seçiyoruz. İşte bunun adı da temsili demokrasi. Yani anlayacağınız bu değişim tamamen pratik sebeplerden doğdu. Ve işte modern demokrasinin kilit kelimesi, hatta kalbi de tam olarak bu, temsil. Yani ne demek bu? Kendi karar verme gücümüzün bir parçasını belli bir süreliğine seçtiğimiz insanlara emanet etmek. Bütün sistem inanın bu emanet ve güven ilişkisi üzerine kurulu. İyi de bu güveni, bu koca sistemi ayakta tutan şey ne? Sadece hadi birbirimize güvenelim demek yetmiyor tabii. İşin mutfağına yani gerçeğe indiğimizde karşımıza somut şeyler çıkıyor. Kurallar ve kurumlar. Sağlam bir demokrasinin diyelim ki dört temel direği var. Siyaset bilimciler genelde bu noktalarda birleşiyor. Birincisi özgür ve adil seçimler. İkincisi hukukun üstünlüğü. Yani kimsenin ama kimsenin kanundan üstün olmaması. Üçüncüsü temel hak ve özgürlükler. Rahatça konuşabilmek, eleştirebilmek gibi. Ve dördüncüsü belki de en önemlisi aktif siyasi katılım. Yani bizim vatandaşların bu sürece dahil olması. Yoksa sistemin bir anlamı kalmıyor.
Tabii bu güzel ilkeler sadece kağıt üstünde kalmasın diye onları koruyan bekçiler de lazım. Mesela kim bunlar? Gücü denetleyen bağımsız bir yargı. Herkes için geçerli olan, değiştirilemez kuralları içeren anayasalar. Neler olup bittiğini bize anlatan, sorgulayan özgür bir basın. Ve tabii ki sesimizi duyurmamızı sağlayan sivil toplum kuruluşları. İşte bu kurumlar olmazsa o güzelim kuralların hepsi boşlukta kalır. Tamam, buraya kadar her şey harika. İdealimiz var, kurallarımız var, onları koruyan kurumlarımız da var. E o zaman neden demokrasi bize bazen bir illüzyon gibi geliyor? Neden bu kadar kırılgan hissediyoruz? İşte şimdi işin biraz daha çetrefilli kısmına, günümüzün zorluklarına geliyoruz. İşte milyon dolarlık soru bu, değil mi? Kağıt üzerinde bu kadar sağlam görünen bir yapı, gerçek hayatta neden bu kadar kolay sarsılabiliyor? Cevap hem çok tanıdık hem de yeni nesil tehditlerde gizli. Karşımıza çıkan ilk büyük meydan okuma popülizm. Nedir bu? Siyaseti çok basit bir denkleme indirger. Bir yanda tertemiz, gerçek halk, diğer yanda yozlaşmış elitler. Popülist liderler de der ki, o gerçek halkın tek sesi benim. E peki onlarla aynı fikirde olmayanlar ne olacak? İşte tehlike de burada başlıyor. Onlar bir anda halk düşmanı ilan edilebiliyor. Bu da demokrasinin özündeki o farklılıklara saygı ve çoğulculuk fikrini dinamitleyen bir şey. Madalyonun bir de tam tersi var tabii, elitizm. Joseph Schumpeter gibi bazı düşünürlerin ortaya attığı çok kışkırtıcı bir fikir var. Diyorlar ki, demokrasi aslında halkın yönetimi filan değil. Sadece farklı elit grupların halkın oyunu alabilmek için birbirleriyle yarıştığı bir rekabet alanı. Yani bu bakış açısına göre bizler aslında bizi kimin yöneteceğini seçmiyoruz da hangi elit grubun yöneteceğini seçiyoruz. Oldukça sarsıcı bir iddia. E şimdi bir yanda halk en iyisini bilir diyen popülizm, diğer yanda halk sadece seçer, gerisine karışmaz diyen elitizm. Bu ikisinin arasında sıkışınca ne oluyor? Belki de en sinsi tehlike ortaya çıkıyor. İlgisizlik. Yani seçmen kayıtsızlığı. İnsanlar sisteme küsünce benim oyum neyi değiştirecek ki demeye başlayınca demokrasinin yakıtı olan o halk katılımı azalıyor. Bu da zamanla sistemin meşruiyetini, yani halkın gözündeki geçerliliğini yavaş yavaş eritiyor. Evet, biliyorum bütün bunları dinleyince tablo biraz karanlık görünebilir. Ama belki de, belki de biz demokrasiye yanlış bir gözle bakıyoruz. Ya o ulaşılması gereken mükemmel bir hedef değil de hiç bitmeyen bir mücadele, bir yolculuksa. O zaman soralım o büyük soruyu. Bütün bunları, popülizmi, elitizmi, ilgisizliği alt alta koyunca demokrasi deneyi başarısız mı oldu, sınıfta mı kaldı? Bir an duralım. Belki de sorduğumuz soru yanlış. Yani demokrasiyi geçti ya da kaldı diye not vereceğimiz bir sınava sokmak, belki de meselenin tam da özünü kaçırmamıza neden oluyordur.
İşte galiba cevap burada gizli. Demokrasi, varılacak son bir durak, mükemmel bir liman değil. O, hiç bitmeyen bir yolculuğun, sürekli devam eden bir tartışma ve katılım sürecinin ta kendisi. Mükemmel olmak zorunda değil. Önemli olan, farklı seslerin kendini ifade edebildiği, fikirlerin çarpıştığı ve bir şekilde ortak bir yol bulmaya çalıştığımız o sürecin işlemesi. Asıl kıymet sürecin kendisinde.
O yüzden belki de sormamız gereken soru demokrasi işe yarıyor mu değil de biz bu sürece katılmaya hazır mıyız sorusudur. Bu sürekli tartışmanın, bu müzakerenin, bu bazen yorucu olan sürecin bir parçası olmak istiyor muyuz? Çünkü unutmayalım, günün sonunda o sürecin kalitesini belirleyen tek bir şey var. Ona katılan bizlerin kalitesi ve çabası.